Arkadaşlar, son zamanlarda ben baya bir son zamanlarda dediğim gibi dedim de az önce yükledim. Her neyse. Az önce Pokemon Go'ya başladım. Tabi eskiden bayağı oynuyordum da. Annemin telefonunu yükleyebildim. Neyse, adım bu. Arkadaşlık isteği atmayı unutmayın. Pokemon Go yüklerseniz sevinirim. Diyeceğim de yükleyemezsiniz. <laughs> Şaka yapıyorum. Tabii ki de şaka yapıyorum. Play Store'da hemen indirebilirsiniz. Play Store'a çıkmış, direkt indirebilirsiniz. Eskiden indirmek için 1 milyon şey yapıyorduk ama şimdi daha da kolay. Her neyse. Bir arkadaş eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Bakın. Benim şeyim bu. Hatta arkadaş eklemek isteyenler için şurada ben ne yapacaktım? Şu Add Friend'e gelip ne yapacaktım ya? Heh, buradan QR kod diyor da. Burada benim QR kodum var. Arkadaşlar, direkt şu kamerayı şey yapayım. Tamam arkadaşlar. Bu QR kodunu taratıp beni bulabilirsiniz direkten. Her neyse, bugünlük video bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.